1992'de Senegal'in güneyindeki küçük bir köy olan Bambali'de dünyaya geldi. Senegal halkının %92'si Müslüman. Sadio'nun babası da yaklaşık 25 bin kişinin yaşadığı Bambali köyünün imamıydı. Sadio köyündeki yoksulluğu anlatmak için şu sözleri kullanıyor. Bambali'de insanların para kazanmak için seçeneği çok azdı. Köyde okul ve cami dışında hiçbir şey yoktu. Yani din adamı ya da öğretmen değilseniz çiftçisinizdir. Bu da bütün gün tarlada çalışmak demektir. Yine de köy halkı sahip olduğu her şeyi birbiriyle bölüşen yardımsever insanlardı. Paylaşacak çok az şeyleri olsa bile. Sadio yürümeye başladığı günden itibaren sokakta futbol oynamaya başlayan çocuklara katılmıştı. Ailesi başlarda bunu pek hoş görmedi. Çünkü bütün gün top peşinde koşturmak inançlarıyla çok da örtüşmüyordu. Sadio'nun okuldan arta kalan zamanlarda futbolla zaman kaybetmektense derslerine ve inancına vakit ayırmasını istiyorlardı. 7 yaşındayken yine top peşinde koşturduğu bir esnada kuzenlerinden biri yanına gelerek ona kötü bir haber verecekti. "Baban Sadio, onu kaybettik." "Şaka yapıyor herhalde diye düşünmüştüm" diyor Mane. "Sanırım gerçekte ne olduğunu anlayacak yaşta değildim. Babamı bir daha göremeyeceğimi idrak etmem uzun zaman aldı." Babasının ani ölümüyle birlikte Sadio'ya amcası göz kulak olmaya başlamıştı. Amcasına göre Sadio futbol konusunda saplantılı bir çocuktu. Bütün gün taşları, teneke kutuları ya da greyfurtları top niyetine tekmeliyordu ve düşündüğü tek şey futboldu. Biraz daha büyüdüğünde amcası onu her sabah 7'de uyandırıp kendisine yardımcı olması için tarlaya götürmeye başladı. O sabahlardan birinde Sadio ile arasında geçen bir diyaloğu şöyle anlatıyor. "Gözlerini ovuştururken bana dedi ki bir gün tarlada çalışmak zorunda kalmayacaksın. Futbolcu olup çok para kazanmaya başladığımda. Ona çeneyi bırak ve giyin diye cevap verdim. Futbolcu olacakmış. Daha neler. Sadece amcasının değil, tüm ailesinin genel fikri buydu. Bambali'de doğup futbolcu olamazsın. Bu imkansız. Sadio ise ben futbolcu olacağımdan emindim diyor. Sadece bunu nasıl yapacağımı bilmiyordum. Tek bildiğim şey vakti geldiğinde Bambali'den ayrılmam gerektiğiydi. Sadio büyüdükçe Bambali'den ayrılıp futbolcu olma konusundaki arzusu da büyümüştü. İnsanlar Dakar diye bir yerden bahsedip duruyordu diyor. Sürekli Dakar ismini duyuyordum. Dakar, Dakar. Bir süre sonra Dakar'ın ülkenin en büyük şehri olduğunu öğrendim. Ve dedim ki bir gidip bakayım ne varmış bu Dakar'da. Bu fikrini en yakın arkadaşlarından biri olan Luke'la paylaştı ve Dakar'a nasıl gidebileceğini sordu. Luke ona sabah 6'da hareket eden ve Dakar'a giden bir otobüsten bahsetti. Bambali'den Dakar'a giden en kısa yol yaklaşık 400 kilometre uzaklıktaydı ve arada başka bir ülke vardı. Dakar'a ulaşmak için Gambiya sınırındaki kontrol noktasından geçmek zorundaydı. Oysa ki 15 yaşına gelen Sadio'nun henüz nüfus cüzdanı bile yoktu. Sadio